Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere önceki e, çektiğimiz serilerin devamını çekmek istiyoruz. Günlük vlog çekmek istiyoruz. Bugün pazar. E, pazar pazarına yetişebilirsek yetişeceğiz. Saat on iki çeyrek geçiyor. Normalde öğlen burada pazar toplanıyor. Bir pazara gideceğiz işte. Bir iki eksiğimiz var. Eksikten kastımız biraz da video çekmek istiyoruz. Bakacağız. Ondan sonra başka yerlere daha uğrayacağız. Sürpriz olsun. Çünkü yolda belki planda değişirse niye buraya uğramadınız demeyin. Buralara falan uğrayacağız. Bir de bugün pazar günü, haftada bir sefer çöp çıktığı için bugün de bizim çöp çıkarma günümüzdü. Sular içinde kaldım. Yarım saat kırk dakikadır onlarla uğraşıyorum. Seda da tabii Aras'la uğraşıyor. Bir saattir iki saattir çocuk bayağı bir mızmız, huysuz. Anca daha yeni uyudu. O yüzden açıkçası birazcık da geçe kaldık. Yani normalde biz on birde falan kesin çıkmayı düşünüyorduk.
Aynen öyle.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Bu arada tablom nasıl? Tablomu da şöyle bir göstereyim sizlere. Beğendiyseniz e, link bırakabiliriz aslında. Trendyol'dan aldım. Buraya kadar getirdim arabayla. Bu şekilde bir aşağı inelim. Ondan sonra da serimize devam edelim. Bugün yirmi üç yirmi dört derece bir hava olacağı söyleniyor. Hafif bir rüzgar var. Çekimi telefonla devam ediyoruz. Ee, hem Aras'ı taşıyacağım hem de kamerayla birazcık zorluk olur diye. Telefonla devam edeceğiz çekimi. Seda şu anda Aras'ı yatırdın mı? Bakalım bir. Evet, Aras Bey şu anda mışıl mışıl uyuyor. Bey.
Hayret, ağzı açık uyumuyor bu sefer.
Ama ağzında emzik var ondan dolayı.
Ha, evet doğru.
Evet, şu an uyanıyor gibi. Ee, kahve fincanlarımız, bardaklarımız, elveda diyoruz. Ara, e, Seda Hanım kendine yeni yeni takımlar aldı. Bunları da annesine götürüyor. Annesindeki eskileri de atacakmış. Ee, çöpleri önceden gösterdim diye hatırlıyorum birkaç videomda. Şöyle göstereyim. Şu anda ama kimse çıkarmamış gördüğünüz gibi. Şu ileride falan birazcık çıkaranlar var. Normalde erken saatlerde çıkarmak yasak. Akşam altı veya yediden sonra çıkarmak zorunluluğu var. Ama biz bugün belki gelmeyebiliriz ya da çok geç gelebiliriz. Geç vakitte de birazcık üşeniyoruz. Neyse, bu şekilde camları, çöpü ve gördüğünüz gibi kartonları çıkardık. Zaten bizim cam komple Beypazarı'yla dolu. Ama şurada bir şişe var sanki. Bu şişe sana mı ait Starbucks?
Evet, bana ait.
Nereden gelme? Türkiye'den.
Türkiye'den.
Şişeyi saklasaydın aslında bir sene boyunca.
Yok canım, niye saklayayım?
Evet, yabancılar akşam buralara plastik koyduğu zaman onların da e, kovalarında paso alkol şişesi oluyor, çok ağırlık. Neyse, bu şekilde şimdi biz bir pazara gidelim.
Orada görüşürüz.
İnşallah pazar kurum, toplanmamıştır, kurulmuştur diyorum. Evet arkadaşlar, biz uyandık. Uyandın mı?
Günaydın. Çok sürdü uyku ne?
<laughs> Evet, biz uyandık, geldik, anca arabaya yer aradık falan derken arabaya yer bulduk. Ee, toplanmaya başlamış zaten pazar.
Ufak ufak toplanmaya başlamış.
Şimdilik sahneyi size bırakayım ben. Birazcık rüzgar da var. Araba arızalı olduğu için dediğim gibi Aras'ı tutacağım. Bir yandan da çekim yapacağım. Seda da öyle fiyatları falan bir sorar ya da alışverişi yapar. Bu şekilde sahneyi size bırakalım değil mi?
Bunlar mı?
Gibi yani hani onun gibi şeyler. Squid Game var bak, şey varmış. Hadi geçelim. Bu taraf zaten komple toplanmış arkadaşlar ama şöyle kısa bir göstereyim ben.
Komple değil aşkım, bazen burası bu kadar az kuruluyor ama.
Ha ama doğrusu yok ama bu taraf komple toplanmış bak. Şurası. Şu kısım. Ha yo, sepetlerde duruyor. Baksana mesela güzel şapkalar varmış ha. Hello. Hello.
Hallo, hoeveel kost zo'n?
Hoeveel?
Twaalf?
Wolf.
Voor eentje?
on iki euro. on iki euro.
Allemaal twaalf?
Arkadaşlar on iki euro şapka için çok pahalı bence.
Allemaal? Ja, ja, allemaal dezelfde? Ah ja, oké.
Thank you. Şapkalar güzel ama on iki euro sanki.
Bir tanesi on iki euro.
on euro zaten şu anda iki.
Ben de diyorum ki adama bir tanesi mi diyorum. Hani hepsi aynı fiyat mı?
Aynen.
Yok yok diyor. Hepsi değil diyor. Bir tane diyor.
<laughs> Ya. Bakın buraya böyle şeyler kuruluyor. Bak kapriler var altı euro. Şortlar falan. Böyle kız kıyafetleri var görüyorsunuz üç euro. altı euro böyle kıyafetler var. Tabii full bayan ağırlıklı. Bu şekilde. Burayı da ucuzlukçu gibi düşünebilirsiniz. Böyle tokalar falan var işte görüyorsunuz bir euroya falan işte. Ne bileyim işte fıs fıs malzemeleri falan. Hello. Örnek veriyorum şöyle piller falan var. Hep bir euro. İşte bantlar var. Aslında burada çift taraflı bant olabilir belki burada aşkım.
Bunlar belki bir euro değildir ama.
Antikriz falan çünkü bugün kapalı olabilir. Görüyorsunuz.
Bunlar da değişiyor. iki buçuk euro diyor.
Aynen iki buçuk euro falan fiyatlar var. Bir sorsana çift taraflı bant var mıymış?
Uh, hallo? Hebben jullie zo een kleedband? Voor alle dezelfde kleedband? Ja. Ja?
Bize bant da lazımdı. Başka yere gidecektik. Gitmeye gerek kalmadı. Burada işimizi çözdük. Thank you Alada.
Para üstü almadan nereye gidiyor?
Ha, sen alabilirsin para üstünü. Burada böyle bıçaklar falan var. Süzgeçler, tahta kaşıklar. Görüyorsunuz. Değişiyor yani fiyatlar. iki euroya var. Küllükler var. Gazoz açacakları var burada. Var da var. Neyse. Videonun tamamı galiba bu gidişle burada bitecek gibi duruyor. Şöyle bir arka reyonlara doğru bir gidelim bakalım. Bakın bayanlara göre böyle kıyafetler var burada. on iki euro. Gel kardeşim gel. Vatan geminin malları bunlar. Gel.
Böyle bağırmıyor böyle.
Ben pazarcı olursam bağırırım. Bak şurada kapriler var altı euro. Gayet de güzel ha bayan şey erkek kaprileri.
Burada elbiseler var. altı euroymuş.
Bakın elbiseler var altı euro.
Bayan elbiseleri. Pazar pazarı Van Plein'de gelebilirsiniz.
Aynen şurası ne oluyordu aşkım?
Ee, orada şey tavuk pişiyorlar genelde.
Hı hı.
Tavuk pişiyorlar.
Hı hı.
Onlar satılıyor.
Bakabilir miyiz bakalım bir rafa.
İstersen bakabiliriz.
Kimseyi çekmeden şöyle bir rafa ama toplanmış ya, hep gitmiş yani. Şöyle gördüğünüz gibi patatesler falan kızarmış.
Evet, şöyle devam edelim. Kolum koptu yalnız benim sanki. Yok ya. Bakın burada böyle saatler var. altmış euro, otuz euro. Değişiyor. Böyle bu şekilde saatler. Ev saatleri falan da var tabii. Bakın şöyle saatler var. Alo. Şöyle yirmi euro mesela şu saatler.
otuz euro, yirmi dokuz euro, yirmi.
otuz euro. Ya. Değişiyor işte yani bu şekilde. Burada da bak görüyorsunuz komple gene bayan aşkım çocuğu bir al acilen kolum kilitlendi.
Diyorum.
Al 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 al.
<laughs>
Of Aras.
Çok ağırlaştın sen.
Mahvettin lan kolumu.
Çok ağırlaştın.
Adam on beş kilo olmuş. Bakın burada böyle çiçekler falan satılıyor çiçekçi.
on iki euro, altı euro, on euro.
Aynen. Burayı zaten kıyafet demiştik ama gerçekten pazar çok sakin. Bir de şey herkes Türkiye'de tatilde.
Aşkım hem o hem bir de biz geç saatte geldik. Sabah erken saatlerinde kalabalık oluyor.
Tabii tabii.
Baksana sağ tarafı toplam.
Bakın bu taraf mesela komple sebze ve meyve. Yok pardon, sadece meyve ama komple toplanmış, bitmiş. Fiyatları göremiyoruz yani, kusura bakmayın. Değişiyor tabii. Bu şekilde. Bakın burada böyle zeytinler var. on dokuz euro falan kilosu. Sarmalar var. Bak burada domates gibi bir şey doldurmuşlar içine, gördün mü? Burada çok farklı şey. Şu karides diye tahmin ediyorum. İşte hamsi. Kilosu yirmi sekiz. İçinde arı da var ya. Vallahi ilginç ya. Bunlar böyle ezmeler galiba. Mesela avokado demiş, tıvırkas. Bu şekilde yani değişik değişik burada. Mesela humus var. Kilosu yirmi iki euro. Bu şekilde. Alo. Örnek veriyorum şöyle gözlemeler falan. Bazlamalar var. Bu şekilde fiyatlar değişiyor. Burada böyle küçük çay yanında aparatif şeyler var. Hurmalar var mesela burada. İncirler falan, kayısılar. Lezzetler muazzam. Tatlılar var. Görüyorsunuz şöyle. Fiyatları yazmıyor tatlıların. Çerezler var. Gördüğünüz gibi. Mesela burada portakal varmış. Kilosu bir buçuk, pardon. Ee, üç kilosu dört euro. Normalde kilosu bir buçuk euro. Toplu alımlarda. Evet, burada da görüyorsunuz gene komple kıyafet. Abi pazarın yarısından çoğu kıyafet dolu ya. Vallahi. Buradan bir şey almıyorum. Öyle karar aldım. Bakın burada da tabii şurada bir ucuzluk şeyleri var, daha hala devam ediyor. Aynen, telefon kapları falan.
Şekerci var.
Tabii. Şekerciden az görüntü göstereyim ben sizlere.
Hakikaten muazzam ürünler var. Gördüğünüz gibi. Şekerler muazzam. Evet, karşımızda bir Arif Usta var. Dönerci.
Kapsalon'daki videoyu dön videodaki döneri buradan almıştık. Kapsalon videomuz var ya.
Evet, kapsalon videomuzdaki doğru, evet Seda doğru söylüyor. Döneri buradan almıştık. Buraya komple e, sucuk falan, et, tavuk, kasap gibi, domuz ürünleri gibi ürünler mevcut.
Kasap gibi işte.
Burası da komple işte hani patates falan, sebze, meyve. Araya girebiliyoruz yani. Hello. Evet diyor. Salatalıklar var. Gördüğünüz gibi. Kilosu üç euro. Domatesler var. Kilosu bir otuz beş.
Salatalık alabiliriz.
Biz şimdi buradan bir salatalık alalım.
O yüzden diyorum.
Evet, salatalık aldık az bir şey arkadaşlar. Şimdi buradan domates.
Kilosu üç. Buradan da domates alıyoruz.
Salatalığın kilosu üç müydü?
Evet.
Aynen, kilosu üç.
Bu salkım domates.
bir kilo falan aldık ya da iki kilo. Evet, domates taze.
iki buçuk euro kilosu. Bunlar güzel oluyor.
Bayağı da alıyoruz.
Patates bir yirmi beş.
Bir aç bakayım poşeti aşkım. Evet, bayağı aldık. Neyse, başka ihtiyacımız muz var. Bakalım, poşeti dolduruyoruz. Ürünler burada. Limon var. Citron deniliyor bunlara. Citroen. <laughs> Muzlar var. Kara üzümler var. Normal üzümler var. Üzümlerin kilosu üç buçuk euro. Ama fiyatlar çok pahalanmış ya.
Havuç aldım.
Hı?
Bir adet havuç.
Ya kaç para?
Bir buçuk.
Bir buçuk euro. Ya okey. Havucun o tamam mı öyle bir buçuk euro? Süper.
Bir de bunlar taze oluyor arası için.
Artık okey. Ya e, başka?
Burada dursun bence.
Hı hı.
Ben nog kijken naar
Görüyorsunuz biberler falan var. Çok fazla ürün var. Buradakiler kiraz ya da vişne, kiraz gibi duruyor. Kiviler var. Değişiyor işte, bakın eriye bakın eriye. Maşallah. Erik harbiden erik yani. Bu bunu şeftali mi Seda? İlginç. Bu da çok ilginç bir şeftali ya. Gördüğümde ben bunu ilk ezilmiş zannediyordum da. İlginç. Kayısılar var. Elmalar var. Burada da çilekler var. Çilekler daha kıpkırmızı.
Çilekler daha kıpkırmızı.
Aynen.
Ve daha güzel.
Çilek ne kadarmış fiyatı çileklerin?
Sert. Hoeveel kost zo eentje? Ha, oradakiler gibi.
O tarafa mı? Tamam, bir tane de alacağız zaten. Seçtin mi? Yok, onu alma. Şunu al. Bence sanki bu daha iyi gibi.
Gel şöyle millet, şöyle millet çekim yapıyor, şöyle çekim yapıyor. Böyle gidiyorlar ya çilekler. Bakalım aldıklarımız ne tutacak. Evet arkadaşlar, havuç aldık, muz aldık, domates aldık. iki kilodan fazla. Salatalık aldık, çilek aldık. Ee, şu gördüğümüz her şey sekiz euro tuttu. Ödemeyi de kartla yaptık. O sahneyi sizlere paylaştım. Salut. Bu şekilde yani. Pazar toplanmış ama olsun, yine de bayağı gösterdik sizlere ya. Ama şu erikler harbi bomba durmuyor muymuş? Kayısılar var.
Aa, şurada taze nane de varmış. Galiba.
Bakın kavun da var burada. Şöyle kavun. Karpuz da var. Değişik değişik. Naneler varmış taze.
Maydanoz.
Neyse alışveriş yaptık ya. Pazar bitti ya. Başka da bir şey yok. Şöyle şu taraftan şöyle geçelim biz. Arkadaşlar pazar normalde daha yoğun, daha kalabalık oluyor. Ama dediğim gibi Belçika boş. Hala tatilde insanlar. Anca bu ay ufak ufak dökülmeye başlayacaklar. Burada da böyle e, soğan falan pişiriyorlar. Suriye usulü.
Hamburgerci.
Aynen hamburger. <laughs> Yani e, burada da böyle çok farklı ürünler var. Süs falan. İşte oyuncaklar var. Bunlar böyle. <laughs>
Hoeveel? Hoeveel?
Danke, danke. Danke, danke. Evet, burada da yine aynı kasap var. Gördüğünüz gibi. Bunlar mesela sos oluyor değil mi? Bunlar böyle değişik değişik soslar falan. Hello.
Hello.
Bunlar böyle sos, işte değişik köfteler var falan var. Hello. İşte domuz ürünleri falan işte derken pazarı bitirdik ya. Vallahi pazar pazarımız bu kadar arkadaşlar. Alan bu. Burası da normalde hafta içi komple e, otopark oluyor. Otopark olarak kullanılıyor. Burası da zaten bildiğimiz gibi yol.
Biz alıştık.
Evet. Aras.
O yapraklara bakıyor şu an şey aynı gibi.
Bayağı da rüzgar var. Aynen. Arkadaşlar pazarı bitirdik. Şu gördüğümüz poşetleri sekiz euroya aldık. Ee, birkaç daha eksiğimiz vardı ama fazla da beğenmedik. Farklı yerlerden bakarız ya, ya da hafta içi marketten. Bir de çok fazla alışveriş yapmamayı tercih ediyoruz. Ziyan olsun istemiyoruz.
Az az alıyoruz. Aynen.
Çok az alıyoruz. Bazen mesela kayınvalidem buradayken, Belçika'dayken o alıyor bize paylaştırıyor ya da biz onu alıyoruz paylaştırıyoruz. Örnek anlamında tabii söylüyorum. O yüzden her zaman fazla nimet çöpe gider. Bugünleri ararız söylüyorum. Neyse pazarı bitirdik. Pazar birazcık pahalanmış eskilere göre.
Domates iyiydi ama iki buçuk.
Aynen. Şimdi buradan biz bant almaya gidecektik ama zaten bazı yerler kapalıydı.
Pazar günü olduğu için bazı yerler kapalıydı. Ee, bant işini de çözdüğümüz iyi oldu. Şimdi buradan istikamet, istikamet konuşamadım. <laughs> İstikametimiz Türk marketi diye tahmin ediyorum. Gel bakayım buraya gel. Şş. Gel buraya.
Vallahi hiç gelemez şu an.
Aras. Neyse Türk marketinde görüşürüz arkadaşlar. Evet, Türk marketine geldik. Tevhid. Bizim eve birazcık uzak ama açık zeytin var. Çok iyi tadı var. O yüzden buraya geldik. Böyle bir büyük bir otoparkı var. Hayretten yukarıda da üst katta da otoparkı var. Aras. Ah! Sen çorabını mı çıkardın? Bu ne? Niye çorap çıkardın sen? <laughs> Hadi bir, iki, üç, cim bom bom. Lö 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 lö. Oo, cim bom bom. Cim bom bom. Al bakayım lan.
Hadi gel.
<laughs>
Çoraplarını mı çıkardın yine?
Aynen. Aras Bey. O nasıl bir tutuş şekli lan böyle?
<laughs> Baba sen diyor rahat ol, ben tutuyorum.
Adam. Aynen, adam büyümüş de. Gömlek giyiyor arkadaşlar. Belki burada ses kesebiliriz. Müzik çalıyor. Demeye kalmadı, çek kestik bile. Aras. Şişt, Aras. Aras.
Aras. <laughs> Arka tarafa çok bakma da sen.
Kaptan. Öyle. Nereye geldin oğlum sen?
Şey alacak mıyız?
Şşş. Nereye geldin? Markete mi geldin? Hı? Ya buradan bir şey lazım değil diye biliyorum.
Su alacak mıyız?
Karpuzun tadı aslında iyiyse şu küçük alınabilir belki. Ya da çilekler daha güzelmiş ha burada.
Boş ver, gerek yok ya. Alma.
Kaç para? dört euro.
Kilosudur. Ne almaya geldik?
Sağlık olsun. Ee, zeytin bakacağız.
Peki.
Sodamız bir balya var aslında. Bir de küçük su alalım bence.
Bakalım varsa alalım. Olur.
Ya şöyle fiyatları göstermeyecektim ama göstereyim. Uf, beş buçuk euro olmuş otuzlu yumurta.
Maş.
Aras. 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 Ne istiyorsun?
<laughs>
<laughs> Adam şey reyonlara öyle bakıyor ki.
Aras.
<laughs> Bana bundan alın der gibi. Kaptan sen minibüsçü gibi niye elini o tarafa koyuyorsun? Ben gidiyorum.
Bak bak bak.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Baba gidiyor. Bay bay.
Bay bay.
Şuradan gidelim mi?
Gelin. Evde peynirimiz yok ha, söyleyeyim. Az kaldı.
Beyaz peynir mi?
Evet.
Burada böyle reyonlar falan. Aga burası komple kilo bölümü. Buradan uzak durmak gerekiyor, ben size söyleyeyim. Aha Aras bak burada ne var? Bakayım tanıyacağım mı? Mama. Sen bundan mı yiyorsun? Gelirken Türkiye'den iki koli aldık. Şu an fazlasıyla var.
Aa, evet.
O yüzden gerekmiyor. Bunlardan getirmiştik gelirken bayağı. Fiyat anlamında baksana çünkü beş buçuk euro aşkım. Yarı yarıya karlıyız. Neyse sağlık olsun. Şimdi çok fazla etrafı çekmeyelim de sonra bir de şikayet etmesinler. Çünkü bu market yetkilileri markette çekim yapmamıza normalde izin vermiyor. Ama biz tabii ki de market vlogu çekmiyoruz. Gidelim. Şurada ileride de bir iki eksiğimiz var. Onları alalım. Çıkışta biz size fişi paylaşırız. Evet arkadaşlar, şimdi Türk marketinden çıktık. İçeride fazla çekim yapmadık. Dediğim gibi market vlog önümüzdeki haftalarda çekeceğiz. Abi ne aldık? üç tane portakal suyu çok sevdiğimiz için. Ee, peynir aldık. Şöyle göstereyim.
Zeytin aldık.
Gazi'nin bir kilo mu oluyor?
Ee, sekiz yüz gram galiba net.
Aynen sekiz yüz gram net olarak. İşte zeytin aldık. Salam aldık iki tane.
Salam aldık.
Bir de şöyle çikolata alacaktık. üç tane alırsak indirimliydi. Bir de şöyle küçük su aldık Saka'nın. Şöyle hemen size hızlı hızlı fiyatları söyleyeyim. Oranj e, portakal suyu bir yetmiş dokuz. üç tanesi beş buçuk euroya gelmiş. Gazi yumuşak süzme beyaz peynir sekiz euro olmuş. Ege Türk Saray Sefası iki tane salam dört euro. Milkalar üç altmışa gelmiş. Yok üç buçuğa gelmiş üç tanesi.
Poşetleri de zamlı yapmışlar.
Su.
Ay paralı yapmışlar.
Suyu göremedim ama ben.
Aha şurada Saka ya zaten aşkım dokuz doksan dokuz.
Aa, onu atlamışım. Saka. Evet on euroda Saka su tutmuş. on euro değil mi aşkım? Doğru görüyorum. Aynen. Bunları çok tüketiyoruz. Bu şekilde yani. Yani otuz beş euro. Selamünaleyküm. Market alışverişi.
Aleykümselam.
Yol güzergahımızda Deleuze diye bir market var. Proxy. Ee, oraya şimdi geldik. Gireceğiz birazdan. Asansördeyiz. Sera burada. Aras da uyuyor rolü yapıyordu.
Uyandı.
Ee, sushi alacakmış Seda Hanım. Sushi manyağı oldu hanımefendi.
Evet. Şeye alıştık.
Benim de bir tane yedim, hoşuma gitti. Şimdi sushi alacağız bir tane. Market kapalı aşkım.
Aa, niye?
Evet, böyle bir hayal kırıklığına uğrayabiliyoruz demek ki bazen. Az önce Seda yanlış gördü demek ki.
Yo, yediye yedi açık yazıyordu.
Saat olarak demesin mesela sabah yedi akşam yedi anlamında.
Aa, öğlen bire kadar açıkmış.
Ha, açıkmış o zaman. Ee, bir saatle mi kaybettik hemen hemen? Aynen.
Galiba.
Bir saatle kaybettik. Benim için sıkıntı yok ya. Yani problem yok. Seda üzgün.
Kaldık.
Seda üzgün. Sushi yiyemedi.
Yok ya, üzülmedim, bir şey olmaz.
Gel şöyle aydınlığa geçelim. Otopark parası ödeyeceğiz. Hemen çıkalım ama birazdan da.
Tamam o zaman hadi çıkalım, biz oyalanmadan.
Her yer kapalı ya. Çıkalım çıkalım. Şurada kapanışı yapalım. Daha bir yere gitmeyeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar bugünkü vlogumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Nerelere gittik işte? Pazara gittik, Türk marketine gittik. Çok yere daha gitmek istedik ama gidemedik.
Gidemedik, her yer kapalı. Ee, Deleuze'ye geldik, geldik işte.
Sağlık olsun.
Orada da birkaç bir şey çeker e, gördük diye ama aynen.
Aynen. Hafta içi belki bakarız ya, fırsatımız olursa çekeriz. İnşallah keyif almışsınızdır. Ama asıl bizim amacımız pazardı. Pazarda da birazcık çekim yaptık sizlere.
Aynen öyle.
Başka da söyleyeceğimiz bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Biz keyif aldığımızı ve aldığınızı düşünüyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen, rica ederiz. Ne demek? Ben de izliyorum ya çünkü videodan sonra. Başka söylemek istediğimiz bir şey yok. Bizim hatırımız için, bu güzel aile için abone olmayı ve like atmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda sevgilerle hoşça kalın.
Görüşmek üzere.